Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendi tarifim olan cevizli Ramazan pidesi yapacağım. Bunun için malzemelerim beş su bardağı un, iki su bardağından az fazla soğuk su, iki tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı rondodan geçirilmiş ince ceviz içi kullanacağım. iki tatlı kaşığı kuru maya. Ben ılık suyla ıslattım. Bir beş dakikadır bu şekilde duruyor. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Mayamı, tuzu ve suyumu ilave ettim. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Bunun özelliği ne kadar çok yoğursak o kadar güzel, lezzetli oluyor. Ekmek hamuruna göre birazcık daha yumuşak kalacak hamurumuz. Hamurumu yaklaşık on dakika kadar yoğurdum. Şöyle yakından da göstereyim. Yumuşacık bir hamur oldu. Ekmek hamuruna göre daha da yumuşak. Leğenimin kapağını kapatacağım. Bir beze saracağım ve yaklaşık beş dakika mayalamaya bırakacağım. Bu verdiğim tarif iki pide tarifi. iki adet pide yapacağım bugün. Daha fazla sayıda yapmak isterseniz ona göre malzemelerini çoğaltabilirsiniz. Hamurum kırk beş dakika boyunca bekledi, mayalandı. Bir çay bardağı ince dövülmüş ya da ben robottan geçirdim. Bu şekilde cevizimizi karıştıracağım. Tekrardan iki üç dakika boyunca yoğurup iki eşit parçaya ayıracağım. Hamurumu iki eşit parçaya böldüm. Beze olarak yağlı kağıdın üzerine koydum. Koyarken de altına birazcık galeta unu serptim ki yapışmaması adına. Şimdi bunun üzerine hafif unlayıp buzdolabı poşeti sereceğim ve üzerine bir bez sereceğim. Yarım saat tekrardan birazcık dinlenecekler. Hamurum güzelce mayalandı, kabardı gördüğünüz gibi. Ben bir tanesini hazırladım. Üzeri için bir bütün yumurta, beyazı ve sarısı karışık olarak, bazısı sarısını ayrı yapıyor ama ben karışık kullanıyorum. Güzelce çırptım. Bir tatlı kaşığı da sıvı yağ ilave ettim. Şöyle şeklini verdikten sonra susamını, çörek otunu dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Şimdi nasıl yaptığımı göstereyim tekrar. Bu şekilde güzelce eşit bir şekilde tepsimize yayacağız. Yayana kadar böyle elimizi yağlayıp, yağladığımız zaman yapışmıyor da daha rahat yayılıyor. Komple bu şekilde yayacağız. Hamurumu güzelce yaydım. Şu anda şeklini vereceğim. Bu şekilde kenarlarını parmaklarımızla bastırıyoruz. Şöyle baklava dilimi gibi yine sırasıyla Evet. Üzerine komple fırça yardımıyla yumurtanın sarısını süreceğim. Ve çörek otu susamı ilave edeceğim. Yumurtanın sarısını, beyazını birlikte güzelce çırptım. Bir tatlı kaşığı da sıvı yağ ilave ettim. Bu şekilde her tarafına süreceğiz. Pidelerim hazır. Ben fırınımı da iki yüz dereceye açtım. Sıcak fırına iki yüz derecede olacak şekilde pişireceğiz. Kontrollü olarak pişirelim. Süre veremiyorum çünkü her fırının pişirme süresi farklı. Dediğim gibi susamını, çörek otunu dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Cevizli muhteşem pidem hazır, fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi muhteşem de güzel kızardı. Gerçekten çok lezzetli, vitaminli, mutlaka tavsiye ediyorum. Bu şekilde de ben çok yapıyorum, çok severek yiyorum. Altını da şöyle elimle tutup göstereyim. Gayet de güzel kızardı. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değil iseniz abone olup zil sesini açarsanız sevinirim. İnşallah güzel videolarda, sağlıklı günlerde görüşmek, buluşmak dileğiyle.